İlk uçuşunu yapan Milli Muharip Uçağı KAAN dünya basınında da gündem yarattı. Gelişmenin Türk savunma sanayi için dönüm noktası olduğu yorumu öne çıkıyor. Şimdi tabii Yunan basını da Türkiye'deki böyle gelişmelerle ilgili e, yorumlarını eksik etmiyor. Ama şöyle bir yorum var. KAAN'ın Ege'de dengeleri değiştirebileceğine dikkat çekiyorlar.
İlk uçuşunu gerçekleştiren Milli Muharip Uçağı KAAN dikkatleri üzerine çekti. Dünya basını KAAN'a geniş yer verdi. Özellikle Yunan basınında geniş analizler yayınlandı. Yunan Katimerini gazetesi KAAN Ege'de dengeleri değiştirir mi başlıklı haberinde savaş uçağının Türkiye'ye stratejik fayda sağladığına vurgu yaptı. KAAN'ın henüz hizmete girmese bile Türk savunma sanayinin teknolojik yeteneklerinin ne kadar yükseldiğini kanıtladığı ifade edildi. Yunan Pentapostagma gazetesi ise çift motorlu hayalet olarak tanımladığı KAAN'ın ilk müşterisi hazır başlığını attı. Ukrayna'nın bir türlü gelmeyen F on altılar yerine KAAN'a talip olduğuna dikkat çekti. Etnos gazetesi KAAN'ın anlamına atıf yaptı. Kralların kralı uçtu manşetini attı. Prototema gazetesi ise KAAN'ın F otuz beşten üstün olduğunu ifade etti. Yunanistan'ın en çok okunan gazetelerinden Tanea ise Rusya'nın Türkiye'ye KAAN için işbirliği teklif ettiğine dikkat çekti. Amerikan Bloomberg sitesi Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı KAAN'ın ilk uçuşunu gerçekleştirmesinin Türkiye için dönüm noktası olduğunu yazdı. Business Insider sitesi KAAN için ileriye doğru atılmış büyük bir adım ifadesini kullandı. KAAN'ın yerli savaş uçağı geliştirmeye öncelik veren Türk Hava Kuvvetleri'nin yıllardır süren çabalarının bir sonucu olduğunu vurguladı. Alman Welt gazetesi bu dönüm noktası Türkiye'nin bir savaş uçağı ülkesi olarak yükselişine işaret ediyor yorumunu yaptı. Haberde KAAN'ın ilk uçuşunun A B D'ye karşı kazanılan bir zafer niteliğinde olduğu belirtildi. Japonya'da yayınlanan Nikkei Asya, KAAN'ın Asya pazarındaki satış potansiyeline dikkat çekti. Haberde Türkiye'nin daha önce Malezya, Endonezya ve Kazakistan'a silahlı insansız hava araçları sattığı hatırlatıldı. Hindistan'ın Times of India gazetesi ise Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçakları üzerinde çalışan güçler grubuna dahil olduğunu yazdı.
Türk Savunma Sanayi'nin gurur gününün yankıları devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Milli Muharip Uçağı uçurarak tarihe isimlerini yazan ekiple bir araya geldi. Ve o tarihe geçen on üç dakikada gökyüzünde olan pilot Barbaros Demirbaş da duygularını aktardı.
Milletimizin emanetini Allah'a çok şükür emniyetle getirdik, görevi yaptık.
Hayaller gerçeğe dönüştü. Aylardır beklenen o paylaşım Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'den geldi. KAAN Gökatan'la buluştu. on üç dakika süren ilk uçuşun görüntüleri milyonlarca kez izlendi.
Uçuşun ardından Savunma Sanayi Başkanı Görgün, soluğu Kaan'ın hangarında aldı. Önce tebrik etti, sonra yeni hedefleri aktardı.
Milli Muharip uçağımız Kaan'ın ilk uçuşunu gerçekleştiği bir günde Kaan'ın hangarındayız. İlk uçuşta planlanan ve öngörülen uçuş profilinin tamamı gerçekleşmiş oldu. Yaklaşık on üç dakika havada kaldı.
Kaan'ın ilk uçuşunda kokpitteki isim pilot Barbaros Demirbaş'tı. Duygularını ilk kez anlattı.
Çok iyi hazırlandık. Ekibin mühendislik becerisine, uçakla ilgili hazırlıklara, teknisyen arkadaşlarımıza, yöneticilerimize inancımız tamdı.
Demirbaş ve mühendis ekibi uçuş sonrası ilk hislerini paylaştı.
Bugünkü uçuşta benim duygularım çok rahattı ama uçuş öncesi ve sonrasında çalışma arkadaşlarımın o uçuş hattına gelişini görmek en güzel bir duyguydu benim için.
Bu aslında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına bir armağan diyoruz biz. Tüm mühendisler olarak, bu topraklarda yetişmiş mühendisler olarak bizim için bir gurur fotoğrafı bu.